Evet, başladık Muhammet. Ne yapmak istiyorsun?
Ee, şey istiyorum. İçecek alacağım.
Alacak mısın böyle? Yoksa bende mi?
Ben alacağım eli.
Sen alacaksın. Görelim o zaman.
En sevdiğim yer gelsin.
En sevmediğin yer mi geldi?
Aha, buraya geçerim.
Geçer misin? O zaman seni bekliyorum hadi.
Yan yere gidebilirsek.
Koşmaya başla.
Koş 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 koş. Adamın kafasını çıktım be.
Hadi ya.
Ben zıplaya zıplaya gidiyoruz. Zıplaya zıplaya.
Koş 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 hadi.
Koş koş yan yere gidiyoruz.
Herkes aynı yerden koşuyor zaten. Sen de oradan atla.
Dur. Birisi top oldu. Birisi adam top oldu. La şakamı tutsam
Hadi bak öndeyim ben. Sen neredesin?
şeydeyim. Tırmanma yer.
Of of of.
Tırmanma, tırman, tırmanma yerindeyim.
Bir yeri geçtim. Bir yeri daha geçtim.
Hop hop hop.
Bir yer kaldı. Oraya da geçtim. Uçuyorum şimdi. Vuracak mı? Vurdu.
Beni, beni vuramadı baba.
Hop hop.
Ama topları ay geçiyor.
Geçtim. Ben geldim. Sen geldin mi?
Evet ben şeydeyim.
Hadi koçum. Hadi gel. Hadi seni bekliyorum. Hadi hadi yaparsın. Nerede benim sevimli Muho? Koş Muho koş. Hadi be.
Tam ucunda eğlendim.
Tam ucunda eğlendim. Vallahi senin için çok kötü oldu. Olsun.
Evet.
Sana buradan bir kılaç atarım herhalde. Kampüsü patlattım senin için.
Ve
Kazanacaksın oğlum işte. Yavaş yavaş.
bir turda kazandım.
Bir turda kazandın.
İki turda da kazandım.
Evet, hep sen kazanıyorsun.
O birinciliğe, birinciliğe gidersem adamlar çok az kişi olursa önümü görebilirsem ha su kaydırağı.
Hı hı. Hadi, hadi bak yüzeceğiz şimdi.
Yüzeceğiz.
Evet.
Yüzme kurusu. Yüzme kurusuna gidiyoruz.
Hazır mısın?
Hadi başla başla.
Başladım.
Lan, lan beni etiklemişler. Baba su kaydıran oraya kadar geldim. En baştan başla.
Kaydaraktan kayacağım ben şimdi, atladım.
Baba baba ben ben, ben senin önündeyim.
Tamam. Şu anda önde gidiyorum hadi.
Geç.
Senin önündeyim herhalde.
Hayır.
Evet.
Ha. Burada görüyor musun? Orada bir yuvarlak bir şey var. Aa çarpmadım. O sağdan gidiyor sağdan. Sağdan gider.
Oğlum biz zaten öndeyiz. Sen neredesin?
Şeydeyim. Lan önde misin lan baba? Lan ya zaman gittin öne.
Hop, abinle beraberiz ve geçtik.
Baba baba bak ben de buradayım.
Harikasın. Zıpla. Of, çok kötü vurdun. Hadi devam et.
Vurdu beni ama geç.
Ben seni izleyeyim. Senin neredesin? Nerede benim oğlum? Nerede benim oğlum? Nerede? Aha buldum. Hadi koçum hadi. Oğlum bu kadar şanssız olma. on bir. Git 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 tamam. Af, çak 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 çak.
Baba şuna bak. Gözümü
Oğlum senin yüzüne gözüne mi geldi? Gel öpeyim gel.
Hazır mısın?
Baba bu adam kazanmamış mıydı?
Bilmiyorum.
Baba o eğlenmişti.
Eğlenmez oğlum. Hadi sen de şimdi şey yap. Hazır mısın?
Aha.
Bak uzaylılar var burada.
Geçiyorum lan.
Geçersin hadi bakayım koçum benim. Hadi bakayım uçuyoruz.
Geçersem on bin like ya hak ederim ha. E, mantıklı değil mi baba?
Tamam. Mantıklı bebişim.
Dur gelsin o.
Bak tavşan önde gidiyor ya.
Baba baba tavşan giderse biz de onda, onun önünden gideriz. Gezmelere gideriz bebeğim. Dedir. Lazerler oraya geçmişti baba. Şey oldu. Uy. Bir de hızlı getirdi oraya.
Hop be, kendimi yaktım var ya. Kendi kendime ha.
Kendini yakarsan ölürsün. Lan lan. Adamlara bak ya.
Oo, toprağa yetiştim.
Böyle bak.
Toprağa yetiştim. Koşuyorum şimdi hop.
Lazerler oradayım.
Oo, uçak beni havalandırdı. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Hayır hayır hayır, sakın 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 sakın.
Sakın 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 sakın. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol.
Of of of, uçuyorum.
Uçurun.
Göklerde kaplan gibiyim bebeğim. Ulan hep aynı yere düşüyorum ama.
Uçaklı yere uçurdu.
Ya bırakın beni, bırakın bırakın gideyim, bırakın. Bırakın lan.
Bırakın lan. Ya tam ucunda eğlendim.
Beni de bırakmadılar oğlum ya. Uzaylılardan bir tür başımı alamadım ya.
Ya.
Tamam. Hazır. Başlıyoruz.
Hazır baş.
Yenecek misin?
Yeneceğim ben.
Tamam hadi. Sana bir alkış attım. Başlıyorum.
Ben vurunca lan suya düştüm.
Düşme düşme düşme.
Düştüm düştüm.
Düş.
Köpek balığı yüzebiliyorsun sen.
Yüzmeye başlamadın mı daha sen? Sen çok geride kaldın.
Hop hop hop. Kaçıyı zor kurtardım ha. Lan benim kalbim bu.
Tüh be.
Benim arkadaşım bu. Koş.
Hop. Evet.
Kaydırağını geçtim şimdi. Oho.
Fena gidiyorum ha. Uhu.
Lan beni çarpma.
<laughs> Ölecektim ha.
Lan beni götümü çarptı.
Çarptıysa koşacaksın. Bak biz bitirdik.
Baba.
Oo. Of of of.
Baba yukarıya at.
Of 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 of.
Ben yukarıya atlamak.
Of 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 of.
Of of Mehmet Çınar'a bak. Mehmet Çınar'ı altına bak.
Hop.
Bezli.
Bak atlayamadım senin yüzünden, gördün mü?
Hop. Baba.
Biz geçtik. Hadi oğlum sen de yaparsın. Hadi koçum.
Hop.
Abo.
Tam ucunda eğlendi bak. Baba bak gözümü kırpıyor.
Hazırım ben, başlıyorum.
Baba bak gözümü kırp.
Tut hadi. Hadi başla, hızlı olacağız. Kenardan kenardan gitmen lazım. Arkamdasın, seni görüyorum.
Çıktı. Lan diğer tarafa itikliyorlar beni. Oraya bir adı.
Tamam olsun. Nereye gittikleri önemli değil oğlum. Sen geçersin.
Adamlar beni şeye kadar getirdi. Baba. Seni, baba senin en baş en sen geçtiğin yer var ya. Oraya bir adamlar şey getirmiş ya.
Dur. Dur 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 dur. Uy.
Aslan parçası geçtin mi oralara?
Evet.
Hemen uç, hemen uç, hemen uç.
Hızlı lan bana. Hızlı. Tamam.
Ben geldim, ben geldim. Hadi benim oğlum bekliyorum, hadi.
Uy.
Hadi koçum, koş, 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 koş.
Koş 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 koş.
Helal olsun be, helal olsun be.
Helal olsun lan bana.
Çak moruk çak, geçtin sonunda ya.
Turları kazandım. Dıp dıs kızı elli. Kızı izledik. Elendi. <laughs> Ya. Kıyamam ya.
Kıyamıyorsun değil mi? Hepsi gitti mi?
Evet ben yardım. Baba baba bak. Siz bu, buradasınız ya. Ben buradayım.
Hı. Aferin. Hazır ol, yeni el başlıyor.
Ve ve elde kaz. Aha. Eh.
Eyvah, kar geldi.
En sevdiğim yer.
En sevdiğin yer. Hadi bakalım o zaman.
Geçiyorum lan.
Geçeceksin mi?
Geçiyorum.
Emin misin?
Evet siz yerdiniz.
İyi, ben başladım. Koşuyorum.
Baba sağdan gidiyorum.
İstediğin yerden git be hepsi. Hop hop.
Sen de gidiyor. Hop. Baba aklıma plan geldi. Planımı söyleyeyim mi? Ateş edenleri orta şu lan ucundan geçeceğiz.
Oo, ben geçtim. Ben geçtim oğlum.
Benim hala aşağı düşüyor mal. Hello baby, hello baby, hello.
Geçtin mi sen? Koş. Niye koşmuyorsun? Zıpla. Zıpla. Ay, nereye zıplıyorsun?
Baba sen git.
Oğlum ben niye geçiyorum seninkine? Ben bundan hiç yapamam ki.
Yap ya, yap.
Al. Oyun bitti. Kusura bakma. Aa, en kötü yer ya. Bak ben bu boya şeyini sevmiyorum. Hazır mıyız?
Baba, baba, bura çok zor ya.
Çok zor değil oğlum. Hızlıca başlayacağım. Hızlıca bitireceğim burayı.
Çok zor baba.
Fazla hata yapmayacaksın burada. Şuradan da gidelim.
Baba, çiçek geldi size. Pardon.
Tamam, buraya da geçtik. Oğlum adamların hepsi iyi oynuyor ha.
Hı.
Nasıl geçeceğiz biz bunları? Bak hepsi önümde daha. Hiçbir hata yapmadı.
Baba, buraya flylardan de var. Yok, çok kötü oldu. Boya, boya batarsan bataklık canavarı olursun. Oyunda.
Hepimiz iyi gidiyoruz. Hayır ya, hayır ya. Ya gördün mü ya?
Eğlendim. Çık lan çık çık.
Kız kazandı ya.
Çık lan çık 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 çık.
Neyse tamam, bekleyelim artık.
Ne oldu?